Herkese merhaba. Hayat ve Yatırım'ın bu özel bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Serkan Bey var, Serkan Ünal var. Serkan Bey nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? İyisin umarım.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Serkan Bey çok uzun süredir, yani bizim kanalın artık ikinci yılını da kutladık hatta. Çok uzun süredir hani beraber program yapmak istediğimiz, gerçekten temel analiz ve uzun vade konusunda, gerçekten uzun vade konusunda hani kendisi de konuşacağız ama gerçek bir uzun vadeci. Hani çok teşekkür ederiz özellikle öncelikle geldiğiniz için programa. Şimdi Serkan Bey şöyle yapalım. Sizi tanımayanlar için Serkan Ünal kimdir?
Ben iki bin beş yılında Boğaziçi Üniversitesi İnşaat Mühendisliğini bitirdim. Sonra yurt dışında bir altı yıl çalıştım. Sonra Türkiye'ye geldim. Bir yedi yıl daha çalıştım. İşte Enka, Tekfen, Enerjisa gibi firmalarda. Bunu yaparken de aslında ekonomi ve finans her zaman ilgi alanımdaydı. İşte önce Ekonomi Türk'te İnan Hoca ile yazılar yazdık. Sonra Insider Monkey, Seeking Alpha, Market Watch gibi sitelerde analizlerim yayınlandı. O arada ben her ne kadar özel sektörde devam etsem de finansa ilgim fazla olduğu için yüksek lisans ve doktora yaptım işletme alanında ve ikisinde de tezlerim hisse senetleri piyasası üzerineydi. iki bin on sekizde de artık dedim ki tamamen ben borsaya yöneli-, yöneleyim. İşten ayrıldım. Sonrasında işte Ufuk Üniversitesi'nden bir teklif gelince ders vermeye başladım orada. Bir yandan da işte borsadaki akademik çalışmalarım devam ediyor.
Değerli hocam, siz bu işi hem hani bir bireysel yatırımcı olarak kaç yıldır yatırımcılık yapıyorsunuz bireysel yatırımcı olarak?
Yani tam olarak on dört, iki bin, şey, iki bin on beşte, şey, iki bin beş yılında başladım ama hisse senetlerine iki bin altı yılında başladım. Hisse senetleriyle on dört yıl oldu.
Yani on dört yıllık bir tecrübeniz var. Aynı zamanda akademisyensiniz.
Evet.
Bu konuda araştırmalarınız var.
Evet.
Bu konuda makaleleriniz var. Yani bu konuya bayağı kafa yoran bir isimsiniz.
Evet.
O yüzden aslında ilk soru hani çok basit ama yine de sormam gereken bir soru.
Evet.
Bu kadar araştırma yaptıktan sonra neden temel analiz?
Yani aslında ben temel analizle başladım ilk yatırımcılığa başlarken. Damodaran Hoca'nın kitapları vardı. Onlar ve marketful nokta com diye bir site vardı. Onların çok güzel bir borsa kitabı vardı. Hiç hisse almadan aslında ben onları okuyunca ve diğer işte popüler o zamanki akademik kitapları okuyunca zaten temel analiz açıkçası tek alternatifti. Ve yine uzun vade yatırım da yine benim için tek doğru olan tek alternatifti. O yüzden ben en başından böyle başladım. Sonra zaman on yıldan sonra birazcık daha vade kısalmaya başladı açıkçası benim yatırımlarımda.
Hocam zaten sağ olsun Twitter'dan da sizi bayağı seven dostlarımız varmış. Bayağı mutlu oldular. Çok fazla soru geldi. Biz de o sorulardan kendimizce toplayıp size bir hani soru demeti hazırladık.
İlk sorulardan bir tanesi şu. Aslında şimdi son dönemde Twitter'da da çok fazla görüyoruz. Orta vade başarılı olan insanlar var. Yani orta vade başarılı olduğunu bildiğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız da var. Bir arkadaşımız sormuş ki ya Serkan Hocam neden uzun vade yatırım yapıyor? Hani orta vade yatırım neden düşünmüyor diye sormuş. Hani bu konuyla ilgili ne dersiniz?
Yani şimdi açıkçası uzun vade yatırım yapmak çok daha güvenli. İşte önceden de aslında benim bir sürü paylaşımım var bu konu hakkında. Borsadan iki türlü para kazanılır. Birincisi bu işin ticaretini yaparak, bir hisseyi ucuz alıp pahalı satarak kazanılabilir. İkincisi ise bir hisseyi uzun yıllar boyunca elimizde tutarak o şirketin elde ettiği kar sonucu ya şirketin büyümesiyle ya da şirketin kar dağıtmasıyla para kazanılabilir. Tabii bu ikinci yöntem çok daha güvenilir. İlkinde çünkü ne oluyor? Aynı anda piyasada bir sürü oyuncu var. İşte içeriden öğrenenler var, spekülatörler var, aracı kurumlar sürekli komisyon gelirine sahip, fiyatı oynatma becerisi olanlar var. Ya da işte piyasanın değişik davranışları var. Onları kestirmek çok zor ve yani sonuçta biz bireysel yatırımcı olarak bu piyasadaki hem en az bilgiye sahip, içeriden bilgi alamıyoruz mesela. Bazı yatırımcılar direkt şirketin içinden bilgi alıyor. Onlarla yarışma şansımız, istersek dünyanın en iyi finansal analiz yeteneğine sahip olalım, mümkün değil. Öyle olunca o hengamenin içinde kendimi bulmak yerine çok daha güvenli bir yol tercih ettim. Böyle olunca ne oluyor? Ben şirketin işleri yolunda giderse para kazanıyorum. Öbür türlü başkalarına dan ucuza hisse alıp onlara pahalı aynı hisseyi satmam lazım. Ama aynı bir farklı açıdan da baktığımızda piyasadaki en acemi yatırımcı bensem eğer böyle bir şansım olmamalı. Ha, bazılarının tabii şansı yaver gidiyor. Birkaç kez hamleyle doğru hamleler yapıyorlar ama bunu sürdürülebilir yap- olarak yapmak çok zor. Yani dünyadaki de istatistiklere baktığımızda, büyük yatırımcılara baktığımızda böyle orta vadede alıp satıp kazancını devamlı olarak sürdürebilmiş kimse yok. Zaten şöyle düşünün, yıllık yüzde otuz, yüzde kırk kazanan biri bir yirmi otuz yıl sonra dünyanın en zengin insanı olur. Ve şu an biz dünyanın en zengin borsa yatırımcısına baktığımızda vadesinin yirmi yıldan daha uzun olduğunu gördüğümüze göre demek ki bu kısa vadeli al satçılar sürdürülebilir olarak uzun vadede pek de para kazanamıyorlar. Ha tabii belli yeteneği olanlar birazcık farkı açabilir ama onların da iyi ve kötü yılları olabileceğini düşünüyorum. Ben de açıkçası kısa vadeye birazcık yan, yaklaştığım bir portföyüm var. iki bin on dokuz Nisan'da oluşturdum. Ama onda bile oldukça temkinli ilerliyorum açıkçası.
Size dair en merak edilen sorulardan bir tanesine geldik.
Ya birçok kişi sormuş. Sizin en uzun tuttuğunuz hisse, yani kaç yıl boyunca tuttunuz? Ya da şu anda hala portföyünüzde duran, yani on dört yıldır portföyünüzde duran bir hisse var mı diye sorayım.
Yani on dört yıldır var. Bir, bir değil birkaç hisse. İlk aldığım üç dört hisse zaten duruyor. Ya açıkçası ben böyle şunu ne zaman aldım falan çok bakmıyorum. Gerçi hepsinin kayıtları var ama işte Türkiye'deki en büyük, en güçlü şirketler. Ben ilk yatırım yaptığımda ona bakmıştım. İşte bunları da açıkçası tahmin etmek zor değil. İşte bir İş Bankası, Koç Holding, işte Ford, Tofaş gibi ya da Türk Traktör gibi, Selçuk Ecza gibi, Anadolu Hayat falan. Yani böyle büyük çaplı, kurumsal olduğu bilinen hisseler belli. Ben ilk almaya başladığımda zaten onlardan biriktirmeye başlamıştım. Ha, aradan yıllar geçti. Bazıları böyle yatay bir performans sergiledi ama bazıları çok iyi performans sergiledi. Uzun vadeli olarak getirilere de baktığımda gayet memnunum.
Aslında bu soruyu da cevaplamış oldunuz biraz ama yine sorulan sorulardan bir tanesi Serkan Ünal bir hisseyi ne kadar tutar ve hissede ne zaman check-up yapar? Yani hissenize ne kadar sürede bir bakıyorsunuz? Ne kadar sürede bir değişim yapılması gerektiğine karar veriyorsunuz? Böyle güzel bir soru gelmiş bize.
Evet. Uzun vadeli portföyümde ben bir hisseyi on yıldan uzun tutarım ortalama. Yani hiç satmayı düşünmem açıkçası. Satmam için böyle sıra dışı yapısal bir değişiklik olacak. Yani fiyattan bağımsız olarak o değişiklik de beni karara yönlendirir ve iyice düşünür sonra hareket ederim. Ha, gerekirse iflas edecekse de etsin, umurumda değil şeklinde yaklaşabilirim bazı şirketler için. Ama kısa vadeli portföyümde daha dinamik, işte özellikle finansallar açıklandığında çok daha detay kontrol yaparak yapıyorum. Ama şöyle de bir şey var, yani bana deseniz ki sen borsa ekranını kapayacağım, bir yıl, iki yıl bakmayacağım, benim için ciddi bir sorun olmaz açıkçası. Hatta bana ilave böyle bir yüzde beş, yüzde on getiri vaat edilirse o teklifi kabul ederim. Öyle bir yaklaşımım var. O yüzden yani böyle kontrol edeyim, şey yapayım gibi bir durumum yok benim.
Hocam şimdi gerçekten hani bizim de şu ana kadar program yaptığımız hani uzun vade, hani gerçekten uzun vade olan ya on yıl ben bayağı güzel. Hani <laughs> farkındaysanız diyecek bir şey bulamadım şu anda.
Evet.
Hani gerçekten on dört yıldır bir hisseyi taşımak falan gerçekten inanılmaz.
Evet.
Ben en çok şunu merak ediyorum hocam. Türkiye'deyiz. Yani neredeyse her gün yeni bir haber var. Neredeyse her gün, her gün demeyelim ama her ay en azından bir tane böyle bir sıkıntılı bir haber geliyor. İşte şu oldu, bu oldu. Şimdi zaten Covid krizi geçti. Yani on dört yıl bir hisseyi nasıl tutabiliyorsunuz hocam? Bu kadar haber yağmurunun olduğu bir dünyada, her şeyin hani çok hızlı yaşandığı bir dünyada bu sabrı nasıl gösterebiliyorsunuz?
Yani tabii bu yaklaşımla ilgili bir durum. Ben bir hisse böyle yüzde otuz artsın da onu satayım, oradan kâr edeyim gibi bir hedefim hiç olmadığı için en baştan Yaklaşımım farklı. Yani bir hisseyi alırken de kısa vadede ne olur değil, uzun vadede ne olur ona bakıyorum ve mesela ilk hisse alırken şöyle yaklaşıyordum. İşte krizlerde ne yapmış şirketler? Krizde iflas, şey, zarar etmiş mi? Geçmiş yıl karları düzenli mi? Bu şirket kaç yıldır var? Yani bir şirket düşünün, atıyorum İş Bankası bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulmuş. Ben onu düşünmüştüm mesela, seksen yıldır bu şirket var. Acaba gelecek beş on yılda iflas eder mi? Biraz zor gibi değil mi? Yani büyük bir kriz olsa bile. Bir de ben ekonomiden açıkçası anlarım. Yani son on dört yıldır sürekli ekonomide çalışıyorum. Bir sürü ekonomi dersi aldım. Onun dışında da bir sürü ekonomi kitabı okudum ve ekonomiyle ilgili demeçleri de okuyorum. O yüzden daha çok ben sayısal analizler yapıyorum. Haber akışları, yani en kötü senaryolar bile olsa ben çok açıkçası sallamıyorum. Niçin? Benim şirketim acaba iflasa sürükler mi, sürüklemez mi? Hatta bazen diyorum ki bu şirketin iflas etme olasılığı kaç? yüzde otuz. İflas etmeme olasılığı kaç? yüzde yetmiş. Peki iflas etmezse fiyatı gelecek üç beş yılda kaça çıkar? Eğer beş on katına çıkabileceğini tahmin ediyorsam, mesela bunu işte bir iki yıl önce Türk Traktör'de yaptık. yirmi beş liralara kadar düşmüştü. Ha dedim ki bu böyle devam etmez. Ama devam etse hadi dört yıl boyunca böyle gitsin iflas etse ben yüz lira kaybederim. Ama işler yolunda giderse kazanacağım paranın sınırı yok. Kaldı ki böyle sağlam güçlü şirketlere yatırım yapıyorsak riskimiz az. Ayrıca Türkiye'de belki böyle ekonomik şartlar çok oynak ama şirketler o kadar oynak değil. Yani bütün sektörleri düşünün. Sektörlerdeki büyük oyuncular son otuz yıldır değişti mi? Yok. Mesela otomotivde otuz yıl önce de Ford'la Tofaş vardı. Hava yollarında otuz yıl önce de Türk Hava Yolları vardı. Telekom'da otuz yıl önce de Türk Telekom vardı. Bankalarda Akbank, Garanti Yapı Kredi vardı. Sigortalarda Anadolu Sigorta vardı, Aksigorta vardı. Selçuk Ecza otuz yıl önce de büyük bir firmaydı falan gibi. Yani bu açıdan düşünürseniz bu kadar stabil bir piyasada böyle gündelik, haftalık ya da aylık haber akışına takılıp endişelenmeye çok da gerek olmadığını düşünüyorum.
Mart iki bin yirmi sizin için nasıl geçti? Yani haberler, düşüşler.
Ya Mart'ta şöyle açıkçası, Mart'ın başında ben açıkçası bu işin ekonomik durmaya varacağını tahmin etmiştim. Ve orada işte bir hemen bir analiz yapmıştım. Virüsün daha hızlı ilerlediği ülkelerde borsa nasıl hareket etmiş, Türkiye nasıl hareket etmiş. Hatta bir model de oluşturmuştum. Hatta sanırım Twitter'da da paylaşmıştım. Daha sonra onun makalesini de yazdım.
Orada şunu an düşünmüştüm. Yani borsa tabii düşecekti ama bu bir alım fırsatı olacaktı bana göre. Ve işte ilk başta Mart'ın başında bizim borsa tam tepki vermediği dönemde bazı kesebileceğim pozisyonları kesip hatta hiç hayatımda yapmadığım bir şey yapıp tek seferlik short pozisyonları açmıştım. Ama yirmi Mart'a doğru shortları kapayıp, ha, ondan sonra da açıkçası short açmadım ve asla tavsiye etmem. Ben sadece o matematiksel model risklerimin son derece sınırlı olduğunu gösterdiği için buna cesaret edebilmiştim ve böyle riskli şirketlerde değil de daha çok banka ağırlıklı, fiyatı daha tahmin edilebilir şirketlerde yapmıştım. Ve krizin başında BIST otuz long pozisyonlarım vardı. Onları kapamıştım. Kriz iyice derinleşince bütün shortları kapayıp işte fiyatı en çok çakılan hisseleri seçip onlardan bir dört beş tanesini yirmi üç Mart'ta almıştım. Sonra sanırım bir Nisan'da da bir iki tane ekledim. Ondan sonra ama ben yükselişten böyle tam olarak yararlandım mı dersek öyle bir yararlanma olmadı. Portföyümde yani çok sınırlı hareketler yaptım. yüzde on, yüzde on beş civarında hareketler yaptım. Ve öyle geçirdik ama açıkçası ben virüsten sonra bu kadar sert ve güçlü bir toplanma olacağını tahmin etmiyordum. Yani benim için de sürpriz oldu.
Nakite dair düşünceniz nedir? Yani sizin için ve sizin portföyünüzde ne kadar nakit var? Nakit tutuyor musunuz yoksa yüzde yüz hissede misiniz? Sizin bu konudaki bakış açınız nedir?
Ya ara sıra aslında Twitter'da böyle alım planları da paylaşıyorum. Benim için sürekli portföyümde her zaman nakit olur. Yani çünkü ben genelde hep krizlerde yeni borsaya para sokarım. Mesela geçmişte iki bin on üçte Gezi olaylarında, iki bin on altı darbesinde, iki bin on sekiz kur krizinde, işte Covid'de falan. Yani borsanın son bir yıllık, üç yıllık, beş yıllık diplerine ulaştığı değerlerde yeni yatırımlar yaparım. Ama yeni yatırımları da böyle bir anda bütün yedek paramı tek kademede koymam. Mesela paramın yüzde yetmişi borsadaysa yüzde otuzu nakittedir. Bu eğer borsa çok yükselirse biraz borsadaki hisselerimi satarım ama yine yüzde değişmez. Çünkü borsanın payı artmıştır. O nakiti biriktiririm hafif hafif. Sonra borsa düştüğünde kademe kademe işte derim ki yüz bine düşerse bu kadar, doksan bine düşerse bu kadar, elli bine kadar. Yani böyle çok agresif planlar yaparım. Çünkü iki bin sekiz krizinde borsa hiç beklemediğim seviyelere düşmüştü. O yüzden her zaman portföyümde nakit tutarım. Ha, diğer yatırımcılara da baktığımızda, büyük yatırımcılardan örnek alırsak işte Warren Buffett, Seth Klarman gibi isimler de her zaman portföylerinde nakit bulundururlar.
Ki Warren Buffett'ta yüz yirmi milyar dolar vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, çok ciddi bir nakit.
Eğer bir alım veya satım galiba kendi Berkshire'dan alım yaptılar ama tam onu bilmiyorum.
Aynen.
Hani yüz yirmi milyar dolar ne kadara düştü, ne oldu, ne bitti bilmiyorum ama yani tabii ki haklı.
Evet. Evet. Sürekli bir nakit akışı olduğu için yeni alım da yapsa nakiti artıyor.
Şimdi burada aslında başka bir soru daha var. Arkadaşlar da sormuş. Siz galiba borsaya para girişi yaparken de çok borsaya para girişi yapmayan bir isimsiniz diye soruda da hatta bundan bahsedilmiş. Sizin anladığım kadarıyla hocam para girişi yapmanız için çok büyük bir kriz veya çok büyük bir hani çok büyük bir alım fırsatı olması lazım yanlış anlamadıysam.
Evet. Ya açıkçası ben belli bir süredir özellikle özel sektörü bıraktıktan sonra zaten borsa benim için bir kaynak gibi. Ve son yani bir geçen bir hesaplayayım dedim. Uzun bir süredir ben borsada net çıkış yapar bir durumdayım. Yani belki altı yedi yıldır sürekli çıkış yapıyorum. Yani giriş miktarım çıkış miktarımdan daha az. Ve yeni bir para koyacaksam mutlaka endeksin bayağı bir ağır darbe yemiş olmasına bakarım. Ben genelde fiyatı yükselmiş değil, fiyatı düşmüş hisseleri alırım ama tabii her fiyatı düşmüş hisseyi de almam.
Şimdi Serkan Hocam VİOP hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani siz kendiniz zaten az önce bahsettiniz, hani long pozisyonlarından bahsettiniz. Hani yatırımcıların V I O P'a karşı bakış açısı sizce nasıl olmalı?
Ya bence normal yatırımcılar, ki yatırımcıların yüzde doksan dokuzunu temsil ediyor normal yatırımcılar, V İ O P'a bulaşmamalı. Ben de yani çok nadir short pozisyon açmıştım var ama short pozisyon çok tehlikeli ve şu anda hiç açmıyorum. Bundan sonra da açmayı açıkçası düşünmüyorum. Sadece long pozisyon açmayı düşünebiliyorum. Şu anda işte BIST otuz longum hala var. Altın ve dolar longlarımın işte bir kısmını şu bakan istifası döneminde sattım ama bir kısmı duruyor. Onları da faizler düşükken açtım. Yani faiz yüksekken de zaten long açılmaz. Yani sadece faiz çok düşük olacak, ancak enflasyon seviyesinde olacak ki long açalım ve onu da yine uzun vadeli. Ben mesela yılın bir yıllık, iki yıllık açarım ki sadece o enstrümana bağlı olmasın, aynı zamanda faiz riskinden de korusun. Çünkü biliyorsunuz ekonomik krizler olduğunda faiz de yükseliyor ve sizin bir long kontratınız varsa faiz artışından da faydalanıyorsunuz. Ama şu anda zaten biliyorsunuz faizler de yükseldiği için vadesi dolacak olan kontratlarımı açıkçası yenilemeyi düşünmüyorum. Öyle bir stratejim var ama normal yatırımcılar, yani bunu iyi hesap edemeyen, ekonomiden anlamayan, istatistikten, finansal matematikten anlamayanlar için kesinlikle tavsiye etmem. Çünkü VİOP ciddi anlamda kurtlar sofrası. Ben de ilk pozisyonlarımı açmadan önce bayağı ciddi çalışmalar yaptım matematiksel analize. Hatta bu konuda makale bile yazdım falan. Ondan sonra V İ O P'a girdim.
Hedge konusunda ne düşünüyorsunuz? Galiba zaten V I O P'ta hedge yapıyorsunuz diye anlıyorum. Hani yanlış anlamadım.
Yani ben short'a karşıyım bir defa. Neden? Çünkü BIST otuz Zaten uzun vadede getiri beklenmesi bir şey. Biz böyle bir şeye short açarak ancak getirimizi minimize ederiz. Ama dolarla borsa arasında bir ters korelasyon var. Ben de mümkün olduğunca kullanıyorum bunu hedge için. Ama onu da dolar düşükken yapmak lazım. Şimdi doların tepe yaptığı bir noktada hedge pozisyonu açarsak riskli. Ama daha ekonomi durulmuş, mesela ne zaman uygundu? İşte dolar iki bin on sekiz Ağustos'ta yedi lirayken beşlere doğru düştüğünde artık o zaman dolar almak daha uygundu. Neden? Çünkü doların reel değeri belli uygun bir seviyeye varmıştı. Ama dolar sekiz lira olduğunda bu bir hedge pozisyonu olmaz, risk pozisyonu olur. En uygun hedge pozisyonları ekonomide her şey yolundayken, insanlar mutluyken açılır. Kriz olduğunda da riski kabullenmek lazım. Ha ben mesela dolar çok şişince baktım ki bu artık benim için bir risk oluşturuyor. yüzde altmışını falan sattım. Ve yeni şey açar mıyım? Açma. Onun yerine likitte beklerim. Bu da aslında bir hedge'tir. Çünkü borsadaki paramız belki riskli ama nakitte olanlar riskli değil. Portföyün yarısını oyun dışına çıkarmak da bence bir hedge hamlesi oluyor.
Son derece güzel hocam. Son derece güzel açıkladınız. Yatırım fonları son dönemde çok fazla tartışılan, çok fazla konuşulan konulardan bir tanesi. Sizin yatırım fonlarına karşı bakış açınız da merak ediliyor. Siz yatırım fonları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ya tabii ben birebir uğraştığım için bu işlerle yatırım fonlarına yatırım yapmıyorum. Bir de yatırım fonlarında beni en rahatsız eden iki şey var. Biri maalesef çoğunluğunun performansı kötü. Yani endeksi takip eden bir fon nasıl başı? Çünkü endekste biliyorsunuz temettü etkisi yok. yüzde üç zaten avantajlı başlıyor. Bir şekilde endekse geçmeyi başarıyor bu fonların çoğunluğu. Ve bir diğer şey ise yönetim ücretleri. yüzde iki, yüzde üç yönetim ücretleri bence çok yüksek. Yani o yüzde bir olsa ideal olurdu. O açılardan birazcık açıkçası fonlara soğuk bakıyorum. Ama mesela takip edemiyordur, biriktirmekte sorun yaşıyordur falan. O kişiler için B E S fonları belki makul olabilir, mantıklı olabilir.
Şöyle yapacağız. Bu bölümde biraz bir farklılık olarak bölümü ikiye ayıracağız. Hocam çok teşekkür ederim bu ilk bölüm için.
Rica ederim.
Bundan sonraki bölümde zaten Serkan Hocam temel analizi nasıl yapıyor konulara bakacağız. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.